Dozer geldi, vurdu dozer kırıldı, vurdu dozer kırıldı.
Şimdi o Anadolu'da çok vardır.
1000 tane falan böyle hikaye duydum ben.
Bunun doğrusu da olabilir. Hepsi doğrudur diye ben müşahhas şu doğrudur demiyorum. Ama olma ihtimali var. Neden var? Çünkü Allah-u Teala yapan Allah'tır. Yatır, sağken bir şey yapamaz ki ölüyken ne yapsın insan? Dozer gelse sağken ne yapacak? Yani mesele şudur. Allah istedi mi bir şey gösterir. İstemedi mi gizler.
Mesela.
Bazı evliyada celal sıfatı galiptir. Böyle etrafından sarhoş maroş geçerken bir devirir seni yani.
Eli sopalıdır yani, eli sopalıdır.
Bazı velilerde cemal sıfatı tecelli eder. O hiç gelene geçene istiğfar eder. Allah affetsin seni der geçer. Yani bu manevi bir cephedir.
Doğrusu odur.
Manevi bir cephedir. Ama şimdi buna yok denemez. Neden? Allah'ın kudretinde bu mümkün. Yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Müşahhas örneği yaşayan bilir. Orada o eseri görürse inanır. Görmezse de iman şartı değil. Şu evliya dozeri kırdı diye. Zaten evliya kırmıyor ki. Yapan hep Allah'tır. Orada Allah devreden çıkardığı zaman şirk olur. Bak onu kabulüm. Ama bu zatın Allah katında da bir itibarı olduğuna bir delil olur. Allah'ın sevdiği bir kul. Bunları ayıramayınca işte Allah muhafaza bütün millete gavur demeye başlarlar.
Peki Allah bütün kullarını sevmez mi?
İnnallâh lâ yuhibbul kâfirin. Allah kafirleri sevmez. Allah lâ yuhibbuz zalimin. Allah zalimleri sevmez. Kur'an-ı Kerim'de kimleri sever, kimleri sevmez. Yuhibbu lâ yuhibbu. İnnallâh yuhibbus sabirin. Sabredenleri sever. Böyle. Yani sevmediklerini bildiriyor.
Sabere zafere.
Ben sabera zafer. Sabreden zafere erer.